Evladıyla imtihan olan anne babalar şu 4 şeyi mutlaka yapın. Niyet alarak başında 33 estağfirullah çekerek Ya Reşit, Ya Hadi ismi şeriflerinizi çocuğunuzun hidayeti için 33'er defa okuyun. Evladınızın hidayeti için her gördüğünüz yerde bir tane Fatiha suresini okuyun. 3. Allah rızası için evladınızın hidayete ermesi için sadaka verin. Son olarak 4. Allah rızası için 2 rekat hacet namazı kıldıktan sonra selam verin ve kalbinizden geçtiği gibi dua edebilirsiniz. Allah'ım Ya Hadi isminle evladımı hidayete erdir. Kalbine Kur'an ve iman hakikatleri ver şeklinde de dua edebilirsiniz sevgili canlar. Sevgili anne ve babalar, sizler de evladınıza hidayete ermesi için ve evladınızla imtihan oluyorsanız hayatınıza bu uygulamaları, manevi terkipleri alabilirsiniz. Sevgili canlar, sizler de bunun gibi birçok manevi uygulamayı ve birçok tekniği, niyet ve şükür cümlelerini Esmaül Hüsnalarla hayatınıza niyet ve şükür çalışma kitabımızdan istifade ederek alabilirsiniz.